Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evimdeki kaçak yaşayan, para vermeden yaşayan arkadaşları göstereceğim. İlk numarada sadece ama sadece benim eğittiğim mavişim. Ve de önüne aldığımız öbür kuş. Bu kız benim mavişim erkek. Bunlar böyle bakılıyor. Burayı biz deldik, arkaya yuva yaptık. Ve el yapımı en büyük kafesimizde üç tane fındık kafalı var. <laughs> Üç fındık kafalı. Bunlar yemek yemiyordu yavrular daha. Rengileri daha çıkmadı. Ve öbürü. Bu da Bulut. Bak direkt kaçtı. Bu da ikinci en büyük yuvamda. Ama Bulut'un en güzel özelliği, şuradaki kuş vardı ya mavi. Onu bu Bulut'un eşi doğurdu. Oradaki sarı vardı ya. Onu da bunun eşi doğurdu. Oradaki üçlü vardı. Onu da bunun eşi doğurdu. İki tane daha doğurmuştu. Onlar öldü. Ama hep benimkiler yaşadı. Doğukan'ınkiler hep öldü. Yavrular. İki tane yumurtamız var. Anneleri de burada. Anam baba girdi içeri. Bunlar bugün yemek yememiş, korkuyorum. Yiyecekler diye.